Kadir.
Tek kelime bile duymak istemiyorum Zuhal. Babanın evine dön. İstediğin eşyayı al götür. İstiyorsan bütün evi götür. Yeter ki git buradan.
Yok ya. Sen dışarıda git bütün haltları karıştır. Ondan sonra ceremesini bana çektir, öyle mi? Kazın ayağı öyle değil Kadir Efendi. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ey güzel Allah'ım, sen bana sabır ver.
Kadir, sen hep demez misin hayatta affedici olmak lazım diye? Bak işte ben seni affediyorum. Sen de beni affet. Hem karı koca değil miyiz? Barışalım artık.
Boş yere uğraşma Zuhal. Beni bilmeyen benim karım olamaz. Sen artık benim karım değilsin. Kararım kesin. Babanın evine dönmeyeceksen kendine kalacak bir yer bulana kadar burada kalabilirsin. Ama şunu bil, biz artık karı koca değiliz. Sen benim için artık namahremsin. Bunu böylece belli.